Üf. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'tayız. Ama Minecraft'ta görmüş olduğunuz büyük köyümüzün, e, büyük köy arkada kaldı. Büyük köyümüzün içerisinde dükkan açacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen hız kesmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten çok yorucu bir gün oldu. Az önce yanlış yöne gitmişim. Aslında köy bu taraftaydı. Şimdi öncelikle hemen gidip dedemden bir köy köyde nerede dükkan açacağımı öğrenmek için hemen dedeme gideyim. Bir dedeme sorayım bakayım köyde nerede dükkan açacağız. Dedeciğim. Dedem, dedem.
<laughs> Evlat hoş geldin. Ah evladım, ah yaşlılık. Evlat, sana yukarıda bir arsa ayarladım. Köyde zengin olmak istiyorsan git orada market aç. Aman evladım, aşağıda dikkat et, köy ağası var. Önce gidip ondan izin al. Ve istediğin tüm malzemeler köy ağasında var, ondan alabilirsin.
Tamam dedi, anladım. Öncelikle gidip bir köy ağasından izin mi almam gerekiyor?
Evet evlat, köy ağasından izin al. Ve sakın belirlediği sınırlar dışına çıkma.
Tamam dedi, anladım. O zaman hızlıca bir köy ağasına doğru bir gideyim. Ya bu köy ağasının evi neredeydi ya? Allah'ım Allah'ım ya. Şimdi köy ağası kendini yüksek bir yerlere koyar. Burada bir tane çiftçi var. Hatta çiftliğini su basmış. Köylü kardeş merhaba. Tamam, abartmayayım o kadar. Tık tık tık. Köylü abim. Şey bismillah. Köylü ağacım. Ağam. Ağam destur var mıdır? Girebilir miyiz?
Gel.
Ağam nerede ya? Ha, ha, ağam merhaba ağam, nasılsın? İyi misin?
Kapıyı kapat. Gel içeri otur.
Ta, tabi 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 ağam. Ağam. Ablam ağam bir saniye.
Gel yanıma.
Ağam hemen geleyim şöyle.
Sen kimlerdensin? Sen kimsin?
Ağam.
Tanıyamadım seni.
Ağam valla köye yeni geldik. Yukarıda bir tane dede var, tanıyorsun, köyün en yaşlısı. Valla onun izniyle gelip dükkanda bir burada bir işletme açmayı düşünüyorum ağam. Valla sen de izin verirsen.
Ha. O dede senden bahsetmişti. Çağrı sen misin?
He, he ağam valla benim valla boynumuz bükük kaldık ama yani.
Hmm, hmm. Sana bir arsa bulmuştum hatta gel.
He, tabi ağam bana da bahsetmişti.
Hemen hemen şu karşıda e, belirledik hatta nereye yapacağını. E, sınırını işgal etme.
Ha,
Ne gerek falan varsa bana söylersin.
tamam ağam.
Ben sana yardımcı olurum.
Tamam ağam.
Tamam mı?
Tamamdır ağam. Tamamdır ağam, çok teşekkür ettim ağam.
Tamam. Bir şey lazım mı sana?
Vallahi ağam ben bir gideyim bakayım dükkan için ne eksik ne lazım, yine senden alırım.
Tamam. Ben sonra sen senin yanına geleceğim.
Tamam.
Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam arkadaşlar. Tamam hadi görüşürüz.
Hadi git. Git. Çok konuşma hadi.
Aa, ağam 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 Allah Allah. Ağam bu nasıl bir yer ya vallahi ya Rabbim ağam ya.
Ya canım benim sen sen buraları ne sandın? Burası şehir mi ya?
Ya ağam bu köye biraz çeki düzen ver ya.
Allah Allah. Ya yok.
Ya arkadaşlar bu ağayı nasıl elden çıkarsaydık ya. Nasıl bir yere ev yapmış hele ya. Evet neyse biz hemen gidip yukarıda bir kendimizi yerimize bakalım. Vay, demek dedem bana burayı ayırmış. Güzel.
Burayı hemen hızlıca bir yapmaya başlayayım. Evet, şimdi bakayım buralarda biraz malzeme var. Bunlar boş. Ee, burada evet yapı malzemeleri. Dedem bana demişti tüm malzemeleri ayırdım diye. Evet, bayağı malzeme de para da bırakmış dedeme. Vay be, vay be dedeme bak, bana para da bırakmış şimdi. O zaman hızlıca bir hemen e, akasya çitlerini alarak dükkanın yapımına başlayalım. Evet, bismillah. Ula biri mi gördüm orada? Ha, A'ymış. Tamam. Ha, şöyle bir üç kat yukarıya çıkalım. Şöyle bir üç kat daha yukarı çıkalım. Arkadaşlar burada bugün hızlıca bir market açacağız köyümüzde. Daha fazla böyle video görmek için şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi Ee, bunu niye bıraktık ya? Şunu alalım tekrar. Ee, tekrar bir rafı açalım. Burada birazcık basamak alacağım. Basamakla bir e, buranın temelini belirleyeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle tekrar bir üç blok yukarıya çıkacağız. Üçer üçer yukarı çıka çıka e, şey yapacağız. Ben orada birini mi gördüm? Emin olamadım. Neyse, evet devam edelim. Şimdi market tasarımı hakkında gerçek söyleyeceğim. Benim bu bildiğim pek güzel değil ama yine bir market size ortaya çıkarmaya çalışacağım. Burası marketin kapalı kısmı arkadaşlar. Çünkü burada hani köylü gelecek, bir köylünün bir giriş kısmı olması gerekiyor. Ben biraz şuradan toprak alacağım. Yukarıya aşağı yukarı çıkmak için. Hemen biraz toprak alalım. Şu otu zıplamayı da kapatmam gerekiyordu. Yeni sürüme geçtiğimiz için bunu ayarlamamışım. Evet, tamam. Şimdi gördüğünüz gibi bir hemen hızlı bir buraya bir market attık. Şimdi bu marketin tabii bir devamı da olması gerekiyor. Ee, ben bir köy ağasından birazdan bir cam almaya gideyim ya. Bu marketin camı çok az ya. Bir marketten biraz market için cam almamız gerekecek. Şu arkaya kısmı bir kapatalım şöyle. Umarım köy ağasında cam vardır. Birazdan gidip çünkü cam alacağız. Tamam, güzel. Şuraları hemen hızlı bir kazalım. Marketin temelini de güzel yapmamız lazım. Bu yünler sanırsam ağamızın bize belirlediği sınır arkadaşlar. Köy ağasının bize belirlediği sınırlar. Biz bu sınırlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle hemen hızlıca şey yapalım. E, totalde kaç cam olacak? dört cam yeterli olur herhalde. Anam köylü ne haber? Köylü bak gelen herhalde köylüymüş. Az önce benim gördüğüm köylüymüş. Şöyle hemen tekrar bir şöyle bir merdiven yaparmış misal. Şöyle bir şantiyeye de merdiven yapmışım gibi şöyle bir şey yapalım. Heh. Şurası marketimizin giriş kısmı. Bu kısmı aynen bu şekilde geri yukarıya doğru geriye doğru götüreceğiz artık. Tavan kısmı bitti arkadaşlar. Marketimizin e, ilk ana kısmını bitirmiş bulunuyoruz. Ama öncelikle içeride bir aydınlatmamız gerekiyor. Hemen şu aşağı kısmı bir tahtalarla doldurayım. Ya ben niye market açmaya başladım ki? Ben gidip başka yerde başka bir sermaye yapmalıydık arkadaşlar. Sizce ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bence dediğim gibi yapsak biraz daha karlı çıkardık. Evet, bayağı da bir malzeme harcadık. Evet, birazdan bir köy ağasına gidip bir cam alalım bakalım ya. Köy ağasından bir cam alalım. Ne kadar param var benim? Arkadaşlar yaklaşık on, on iki, yok on, yok yüzmüş ya bu yüz diyor. yüz, yüz elli, yüz altmış euro param var. yüz altmış euro parayla ne alınır hiç bilmiyorum. Bir aya gidelim bakalım ağam bize ne kadar para çıkacak.
Bir A'ya doğru, doğru gidelim. Ama A'nın evi nasıl bir yerde arkadaşlar? Lütfen ama bu arkadaşlar A'nın evi değişsin, yerini değiştirelim diyenler bir desin, bu A'nın evini bir sonraki bölüm değiştirelim ya. Gerçekten A'nın evi çok sakıncalı bir yerde yani nasıl oraya gideceğiz bilmiyorum. Şöyle tekrar buraya bir atlayalım. Atlayamadım. Evet hemen hızlıca gidelim. A'nın evi gerçekten uzak bir yerde yani buraya gidene kadar ben yoruldum bile yani. Baksana hep düşüyoruz ya. Şuradaki çiftçiye kardeşin suyu da açık kalmış. Orayı da bir gün bir köye tadilat yaparız umarım. Ağam, ağam selamünaleyküm ağam. Afiyet olsun, şeker olsun.
Destursuz buraya mı giriyorsun lan?
Pardon ağam, pardon pardon. Ağam girebilir miyim? İzin var mıdır? Ya arkadaşlar bu ağanın da neyse.
Gel.
Ağam bir şey söyleyecektim ya. Bir cam var mıydı elinde? Ben cama ihtiyacım var da.
Ee, şu anda elimde kalmamış. Köylülere gidip sormam lazım.
Ee, ağam en kısa sürede bana ayarlarsan hani param kısıtlı, ona göre bir şeyler yaparsak çok mutlu olurum yani ağam.
Tamam. İki dakika sonra tekrar gel yaparız.
Tamam ağam. Tamam ağam. Evet şu ağaçları da kırayım. Uf sonunda ya bu ağaç da bitti. Hemen gidip bir ağama sorayım bakayım bana ne yapmış. Tık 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 ağam girebilir miyim?
Gel gel. Gel.
Ağam merhaba ağam. Ağam benim hoş bulduk ağam.
Hoş geldin oğlum.
Benim bir siparişler vardı. Ben onları çok geçmeden alayım. Param bitiyor çünkü gün geçtikçe. Ağam ne kadar cam var?
Al canım.
Ağam on cam.
on tane.
Anca, ağam bir de şu meşaleden var mıdır ya? İçeriği aydınlatmam gerekiyor biliyor musun?
Kaç tane lazım?
Ağam valla elinde ne koparsa yani lazım yani biliyorsun bizim durumları. Yeni işe atıldık. Köyde biraz sermaye yapacağız.
Üzerimde yirmi tane var. Oğlum soy- söylemesi ayıptır da.
Allah ağam.
Sen buraya niye market yapıyorsun?
Ağam köylünün ihtiyaçlarını karşılamak için ağamıza da bir yarar olsun. Köyü kalkındırmak için ağam.
Biz kendi işimizi göremiyoruz mu?
Ben şimdi buna biraz fazla para atayım mı? Bana biraz para olsun. He ağam ne kadardı maliyetimiz?
Bir yüz lira yap, versen yeterdir ya.
Ağam sana ben parayı atayım, sen sana zahmet bir bana bunu boz be. Ağam şunu bir boz sana zahmet ya. Sen bana bir sana zahmet şunu bir bozsana bana bir.
Oo. Ee, kaçlık bozayım?
Ağam bir ellilik yaparsan çok güzel olur. Bir ellilik lazım da bana.
Al. İki ellilik yaptım.
Tamamdır ağam, o zaman şöyle ben bir geri beş para üstüne atayım. Ağam görüşmek üzere, şöyle kapını da kapattım. Allah'a emanet ol. Allah seni başımızdan eksik.
Hadi gör.
Hemen bir kapat.
Lan yürü git. Yürü git. Bak bu kılıcı var ya bir yerine monte ederim ha.
Ağam bak yine ya ağam şurayı düzelt. Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Şurayı bir düzelt ya.
Ya sen daha bebektin. Ben buralardan uçarak kaçarak gidiyordum ya.
Ya hadi yalancı köpek. Arkadaşlar inanmayın bu aya ya. Bu ayı şey yapmamız lazım. Ağam.
Mümin köpek.
Neyse. Ağam ya arkadaşlar ağa bize ok atıyor arkadaşlar. Bu nasıl bir ağ ya? Bu ağayı hemen bir e, el atmamız gerekiyor. Evet şöyle güzel bir aydınlatma yapalım içeriye. on numara. Şöyle bir cam da yerleştirelim. İçeri biraz şey yapmamız lazım. Ya bu oku en sonda. Ağam. Ağam market yapıyoruz da. Arkadaşlar bu ağanı, ağaya nasıl bir ders vermemiz lazım? Yorumlarda yazar mısınız? Bu ağaya nasıl bir ders verelim? Malzemeleri alalım. Bize neler bırakmış? Bizim e, spatula bırakmış. Bunu alalım. Şöyle malzemeleri köşe alalım. Bize ev için bıraktığı malzemeleri bir alalım. Bakalım neler var neler yok. Şimdi öncelikle
<laughs> Böyle market mi olur lan? Ben yapsam daha iyisini yaparım.
Ağam yani ağam vallahi elimizden bu geldi ağam.
Bu ne lan?
Ağam köylü halkını niye getiriyorsun? Daha marketin açılışını yapmadık ki ya.
Oğlum yani dedik güzel bir şey yapmışsındır da yani bu nedir ya? Ben de büyük bir şey yapmışsındır sanıyorum.
Ya ağam, ağam. Ağam elimizden bu geliyor yani. Köylü ağasına iş yapmaktan ne şeyimiz var? Seninle sana görüşeceğim ben. E ağam.
Gitmişsin bir de toprakla destek yapmışsın.
Ağam. Ağam bir bize malzeme, destek malzemesi verseydin böyle mi olurdu? Ağam ben şu malzemeleri bir yapayım.
Ben ben sana söyledim. Destek falan ne lazımsa söyle dedim.
Allah'ım yakın zamanda inşallah tekrar haberleşelim. Bir gece gidelim uyuyalım olur mu ağam? Senin yüzünden zaten akşam oldu, daha bir dükkanı bitiremedim ya. Şu eşek ne ağam ya?
Ya hadi çok konuşma. Çok çok konuşma.
Tamam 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 ağam ağam vurma ağam vurma ağam vurma ağam vurma ağam vurma ağam.
Eşeğime karışma oğlum. Vururum kafana.
Ağam vurma.
Ben gidiyorum.
Tamam ağam.
Git yat. Hadi.
Tamam ağam, ağam. Görüşmek üzere ağam. Senin arkadaşlar bunu bir şekilde.
Sus lan.
Neyse evet arkadaşlar marketin geri kalan kısmını bitir. Artık sonunda dedemin bana verdiği marketi bitirmek üzereyim arkadaşlar. Çok az bir şey kaldı. Burası bizim e, tezgahımız olacak arkadaşlar. Mutfak tezgahımız. Burada yemek kesme işlemlerini yapacağız. Şu aralıkta böyle hani aşağıya sandık mandık koyarsak diye alırız. Aa, şöyle birkaç tane de mailbox koyacağım. Belki bana bir mektup falan filan birisi bir şey getirir arkadaşlar. Umutluyum yani. Çok da şey değilim. Ama belki bir gün bir hayran bir şey olur. Şöyle e, raflarımızı yerleştirelim. Ya bu yine geldi ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam ağam, hoş geldin. Arkadaşlar bunu bir şekilde artmamız lazım başımızdan bu adam. Ağam hoş geldin, nasılsın ağam?
Nasılsın yeğenim?
Vallahi iyidir ağam, gördüğün kadar yani çalışıp çabalıyor. Sen nasılsın, iyi misin? Vallahi gör.
Bunlar ne böyle ya?
Ağam vallahi yeni teknoloji diyorlar, raf e, işte bilmem e, dolap. Dolaplarımızı yerleştirdik şimdi.
Ayıptır söylemesi. Bunu katıra da koyabiliyoruz mu?
Ağam vallahi inşallah yakın zamanda inşallah öyle bir teknoloji çıkacak. Bak bu buzdolabımız elektrikli, daha köye elektrik gelmedi ama elektrikli bir buzdolabı.
Ha. Elektrik ne?
Ee, olsun ağam, yakın zamanda inşallah öğreneceğiz.
Ayıp ediyorsun bak, bizi cahil sanma.
Yok ağam olur mu, estağfurullah. Ağam e, ben birazdan sana malzeme sipariş edeceğim de sen sana zahmet şu köylüyü de kendinle beraber götürsen olur mu?
Hemen.
Oğlum ne yaptı lan bu? Arkadaşlar bu adam ne yapıyor? Köylü vuruyor. Neyse hemen biz malzemeleri dizelim. Birazdan köy açılışı yapsak mı yapmasak mı halen düşünceler içerisindeyim. Her neyse arkadaşlar. Ee, A'dan ben birazdan <laughs> yemek yemek siparişi alacağım. Bir e, yerleşim yapacağız arkadaşlar buraya artık. Artık bu köyü bir artık kalkındırma vakti geldi. Bir teknoloji getirme vakti geldi gerçekten. Bu ağırlık devri bitecek. Bir de bir ek yapabiliriz aslında. Bu ağırlık devrini beraber bitireceğiz arkadaşlar. Bu ağırlar nedir böyle ya? Her köyde var ya. Bence de artık şöyle bir şu alanları da bir koruyup destekleme de yapmış oluruz arkadaşlar. Ya aslında bitirdik de hani böyle biraz bir araya da bir şeyler katsın diye ben şey yapıyorum. Yok bura olmadı. Sadece ön arka taraf daha güzel. Arka tarafa yakıştı arkadaşlar sadece. Şimdi arkadaşlar dış kısmını da hallediyoruz. Sonra A'da malzeme falan filan alacağız. Bakalım. Arkadaşlar kim bana ok attı acaba? Gören var mı? Biri bana sürekli ok atıyor ama.
Zaten durumumuz yok. Fakirin tekiyiz. Her neyse. Alalım şöyle gidip ağdan biraz malzeme alalım. Kimdi lan? O kimdi arkadaşlar? Dur hemen onu bakalım. Onu onu görmem lazım. Hemen onu görmem lazım. Hemen gidelim. Onu hemen görmem lazım. O kimdi? Biri bana ok atıyor yukarıdan. Şöyle biraz toprak da kazalım. Lazım oluyor çünkü. Ağamın, ağamın evinde biri bana ok atıyor. Ağam, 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 ağam.
Hoş. Sen hayırdır lan toprağımı kazıyorsun?
Allah Allah, ağam buyur. Ağam buyur toprağın. Ağam ben senden yemek...
De git.
Ağam. Ağam bir yemek malzeme şeysi için gelmişim de. Ne kadar güzel eşekmiş lan.
Gel. Sen eşeğime göz mü koydun?
Ha ağam yok ağam ağam.
Lan! Lan!
Ağam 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 ağam. Ağam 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 çık ağam. Ağam vurma ağam. Ağam eşeğine bir de ellemeyeceğim ağam. Ağam vurma ağam. Ağam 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 biz malzeme alacaktık ağam. Ağam ağam buyur gel ağam buyur gel, sakin ol. Sana bir yorgunluk kahvesi hediyem olsun ağam, buyur gel.
Sen, sen bir daha böyle yaparsan kafanın yanında oku hissedersin.
Ağam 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 ha tabi ağam şey bir, biz bir malzememiz vardı, yemek falan alacaktık da.
Ne lazım?
Ağam köyde satmak için elinde ne varsa şöyle ben parayı şimdiden atayım, sen bana ona göre bir şey atarsın.
Oho! Market açıyorsun. Hiçbir şey yok. Gidiyorsun bir de benden mahsul alıyorsun.
Ağam ama bir Ağam mal lazım şimdi ama malı köye az. Şimdi köylere gidip alsam sen o vakit bana kızacaksın. Diyeceksin niye benden eşya almıyorsun? Sen öyle bir yavaştan bana malzemeleri at, biz dükkanımızı açalım.
İyi var, bende sadece ekmek bunlar falan var yani.
Ağam maşallah ağam. Eli ağam enflasyon herhalde buraya vurmamış bu kadar malzeme verdiğine göre.
Sağ ol.
<laughs>
Enflasyon ne demek oğlum?
Ya ağam bu ne ya?
Gel bak.
Ağam şurayı bir düzelt ya, vallahi Allah. Sürekli eşya düşüyor üstümüzden. Bu nedir ya?
Vallahi bunun totosuna oku vurmak vardı da neyse. Tamam.
Sabır arkadaşlar, bu ağaya gerçekten bir ağ, çeki düzen vermemiz lazım. Her neyse biz yukarı çıkalım, bir uyuyalım. Sabah market açılışını yaparız. Lan! Lan kim vurdu bana? Tamam, raflarımızı da yerleştirdiğimize göre çok güzel, tamam da oldu. Güzel. O zaman biraz ee, buğday yerleştirelim. Böyle aşağı kısımları buğday samanla dolduralım. Şu samanın bir kısmını ben bir buğday yapsam mı acaba ya? Buğday da yapalım.
Ya bismillah.
Vay ağam hoş geldin ağam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ağam dükkanıma şeref verdin ağam.
Oğlum bu nedir ya?
Ağam valla markette açtık. Para usulü satışımızı yapıyoruz bildiğin üzere. Şöyle biraz raflara az az koyayım da dolu gözüksün. Ağayı kazıklarız.
Bu ne?
Ağam e, para para çekişini biz oradan. Ağam elleme ağam, kulağım gitti ağam.
Ağam sana ne lazımdır ağam? Biz gördüğün gibi raflara tüm malzememizi dik- dizdik. Sana ne hazırlayayım, ne istersin?
Bana bundan bir elli tane versene ya.
Ağam o satılık değil ağam, o çok fazla malzeme.
Lazım.
Ağam gel bir marketimizi tanıtayım.
Satılık değil mi?
Ağam şöyle hemen bir marketimi tanıtayım sana. Arkadaşlar bu arada market nasıl yorumlarda yazmayı unutmayın.
Tanıt bakalım.
Marketimizi, dükkanımızı açtık. Ağam marketimizin içerisinde yemek yeri, raflarımız. Şurada bizim market malzemelerimiz var. Şurada sandıklarımız var. Yarın bugün inşallah bir ocak mocak getireceğiz. Burada buzdolabımız var. Burada da para yerimiz var. Kasiyer sayacımız var. Bu yine ters dönmüş. Ee, ağam tamam ağam ağam. Ağam ağam buyur gel ağam, sana nasıl bir şey ikram edeyim, ne istersin?
Çok sevdim. Ba- Bana bunu paketle ya. Ben bunu istiyorum.
Tamam Allah inşallah inşallah ağam. Buyur, ağam buyur gel sen bir otur, sana güzel bir yerinden yer ayarladım. Buyur sen bir gel otur. Ağam sana nasıl bir şey hazırlayayım, nasıl bir şey istersin? Nasıl bir yemek getireyim?
Vallahi bir biftek ekmek arası bir şeyler yap ya. Tamam mı?
E, tamam ağam yalnız biliyorsun yani biz ekmeğimizdeyiz, bu biraz paralı ha.
Ya en fazla ne kadar olabilir ki ya? Git hadi yap hadi.
Ağam sen bana ver, sana bir ayarlayayım. Arkadaşlar biliyorsunuz yemek çok az. Şöyle ekmek arası bir biftek götüreyim. Ağam şöyle e, ağam şöyle hemen uzatayım. Şöyle bifteğin şurada ekmek arası için ekmek arası biftek şöyle düşünebilirsin. Afiyet olsun. Ağam bu arada hemen ben bir kasiyerden sana faturayı getireyim. Yani bunu ne kadara kazıklasak arkadaşlar. Arkadaşlar buna biz bir yüzde ayarlarız. Heh. Ağam merhaba ağam. Ağam e, yüz lira tuttu.
Yüz mü?
yüz lira tuttu ağam.
Sen bizi mi koparıyorsun lan?
Ağam ağam vallahi ağam yüz lira tuttu ağam. Malzememi ağam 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 ba ağam.
Sen bizi mi koparıyorsun lan? Oğlum bak burayı yıkarım ha bak.
Ağam ağam dur ağam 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 yeni yaptık ağam ağam.
Burayı yıkarım bak ha. Bak burayı yıkarım.